Araziye mi girdin? Arazi sürüşü mü yapıyorsun? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oo, koş koş koş. Hadi bakalım. Sen nereye gidiyorsun? Parka mı gidiyorsun? Ha? Hadi bakalım. Hadi. Hop. Hadi bakalım. Ha gayret. Ertuğrul, bu bisikletin ismi ne? Taytay bisiklet. Ha? Hadi hadi. Hadi. Yavaş yavaş gidelim, tamam. Şu koşu şey yürüyüş yolu neredeydi? Oradan sürsün daha güzel sürer sanki. Oraya gitme, oraya gitme. Dümdüz git, dümdüz. Dümdüz git. Hadi. Dümdüz, dümdüz. Sollu sollu. Aferin. Hadi. Hadi bakalım. Babacım sollu sollu bak. Sollu bak, yolun dışına çıkıyorsun ha. Ortadan git. Ha. Yavaş yavaş gidelim, tamam hadi. Ertuğrul, senin bisikletin güzel mi? Güzel mi? Kim aldı? Baba mı aldı? Ortadan git. Sen parka mı geldin bisiklet sürmek için? Okula da bisikletle gidelim mi? Gitmeyelim mi? <laughs> Neden? Arabayla mı gidelim okula? Adana'dan mı geldin sen? Şu an neredesin Ertuğrul? Asaleti boynunda kadim şehir Elazığ'dasın şu an. <laughs> Öyleymişsin. Koş. Şu yürüyüş yoluna girelim, orada daha güzel. Hadi. Dümdüz. Dümdüz hadi. Dümdüz git bakalım.
Sen nereye gidiyorsun? Parka gidiyorsun.
Video çekiyorsun.
Ertuğrul, sen neyin üstüne gidiyorsun? Tahtaların üzerinde gidiyorsun. Hadi bakalım. Buna bir aksiyon kamerası takacağım. Gör o zaman eğlenceyi. Evet. Ertuğrul'un ilk bisikletiyle ilk park turu. İlk turu. Ne bu? Taytay bisiklet. Değil mi babacığım? Denge bisikletimiz. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Oyun parkına.